Efendim yenge? Evet. Ee? Babaannesi ölmüş. Ayak atıyor lan o. Öldürürüm lan ben onu. Tamam yenge, dayım öyle diyorsa tamam. Peki yenge, peki, peki. Ulan Burhan, insana seçenek bırakmıyorsun ki sen ya.
Ya iyice şüphelenmeye başladı adam ya. Biraz elimizi çabuk tutalım lütfen.
Tamam işte oğlum ya, bu İzzet geliyormuş fikri süpermiş işte. En çok ondan korkuyor bu değil mi?
O zaman ben koşarak gelirim buraya. Derim ki İzzet Bey diye biri geldi, Burhan abi seni arıyor, kapıda bekliyor falan derim.
Hah, o sırada da Aslı bunu odadan dışarıya çıkarır. Burada oyalar, biz de içeriye girip çantasını alırız. Nasıl?
Ay ben niye oyalıyorum elin adamını ya? Ha, beni karıştırmayın.
Of. Bugün de koştur, koştur, koştur. Vallahi mahvoldum. Hazır mısın?
İyi.
Söyledilerim başıma gelenleri yavrum.
Neyi Burhan Bey?
Babaanne. Çok fena hastayım. Ediyorum seni ya.
Ay niye böyle elimi tuta tuta konuşuyorsunuz ya? Hani ne bu samimiyet?
Ne?
Burhan abi. Ya bir tane misafirin geliyor, merdivenlerden çıkıyor şimdi.
Kim o ya?
İzzet Bey mi ne bir adam, böyle bıyıkları var.
Ne?
Eyvah, bu yine dövecek.
Aman Burhan Bey, hemen asansöre binip inin de aşağı kaçın.
Anam.
Hadi Burhan Bey, hadi çabuk, manyak geliyor çabuk.
Ama çantamı almam lazım.
Ay ne çantası Burhan Bey? Biz bakarız çantanıza, hadi hadi.
Çabuk Burhan, manyak geliyor, kaç.
Tamam ben kaçıyorum, ben yokum burada.
Koş. Hadi.
<laughs>
<laughs>
Ne yapıyorsunuz?
Sosyal duyarlılık projesi abi.
Neyin duyarlı?
Kader için Sacit.
Kimi kader için?
E, abi kadın adayların meclise girmesi için. E, hiç gazete okumuyor musun sen ya?
Sertaç kim nereden anlasın sizin derdinizi? Burada böyle durmuş alkışlıyorsunuz.
E, bıyık taktık Sacit ya, görmüyor musun?
Taceddin, kadınlar bıyık takınca bir anlamı oluyor o işin. E, bu ikisi zaten doğuştan bıyıklı.
E yok canım, benimki on beş yaşında falan başladı.
İzzet, sen ne yapıyorsun abi bunlarla?
E, muhabbete gelmiştim. Gelsen de takıl, hazır bıyığın da var deyince.
Bırak oğlum şimdi, gel konuşmamız lazım. Gel.
Hayırdır abi?
Abi bu kadar şey bir çantaya nasıl sığdırılır ya?
Abi nasıl bir insan çantasına saksı çiçeği taşır?
Peki ya abaküs? Not defterinde ne yazıyor?
Pek bir şey yok. Bir alışveriş listesi, bir iki yemek tarifi, banka hesaplarının şifreleri, hepsi el yazısıyla.
Ya adam haklıymış canım çantaya göz gibi bakmaya.
Aman be, çok şahane bir şey çıkmadı değil mi?
O defteri ben bir alabilir miyim?
Çocuklar peki bu kadar şeyi şu çantanın içine geri nasıl sığdıracağız?
Abi pusula var.
O da bir şey mi? Baksana padişah macunu var ya.
Efendim canım?
Yok bir şey.
Of of. Of. Sıkıldım ama ya. Çantamı da bıraktım. Of. Hı. Alo. Efendim Tahsin Bey amca. Biliyorsun ağlayıp duruyorum işte.
Olsun olsun, geçer geçer. Ee, şayet eve geldiysen e, sana bir başsağlığına geleyim diyorum.
Ay çok iyisin dayı.
E, hemen hemen geliyorum, sen be- bekle bekle.
Dayım çok hissi bir insan ya. Ya.
Ağla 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 bittim ben. Ne hale geldim ben?
Sus artık sus. Yürü içeri.
Ne oldu ki?
Ne olduğunu anlatayım sana, yürü içeri.
Tabii tabii efendim, buyurun. Buyurun efendim.
Allah!
Demek bu ev böyleymiş. Çocuklar görmen lazım diyorlardı. Hakikaten lazımmış.
Sağ ol Tahsin Bey amca. Bu evin yapımında daha eklektik.
Sus! Ben sana iltifat etmiyorum. Geç otur karşıma.
Tamam efendim.
Ba- bana bak.
Bakıyorum efendim.
Gözümün içine bak.
Ee, bakıyorum efendim.
Senin bu numaralarda yemem evladım. Ben kaçın kurasıyım.
Kaçın?
Sus, sus dinle. Makbule benim kızım gibidir. Kızım olsa değilse. Çünkü Aslı bu gibi durumlarda kendini korumasını bilir. Ta Amerikalarda okudu geldi.
Tabii efendim, tabii ki. Sizin iki ya. evladınız da topluma örnek insanlar, örnek bir birey olarak...
Sen ne ağzı kalabalık, ne saygısız insansın. Biraz saygı göster. Dinle bakın.
Dinliyorum efendim, dinliyorum. Biraz yasta olduğum için ne dediğimi bilmiyorum efendim. Biraz yasta.
Yahu ben senin kadar palavracı, senin kadar dalaverici adam görmedim. Hangi yastasın? Babaannen nerede öldü? Bunların hepsi yalan. Bak sustun kaldın. Sesini çıkartamıyorsun değil mi?
Siz konuşma dediniz diye efendim. Yoksa babaannemi tanısaydınız böyle katıla katıla sarılarak ağlardı.
Sus be! Sinirlendirme beni. Ya gözüme baka baka yalan söylüyorsun. Makbule saf temiz bir kızdır. Senin niyetin nedir efendi?
Ben sadece acele etmek istemedim efendim. Acele işe şeytan karışıyor ya. Siz daha iyi bilirsiniz tabii ki bunları.
Ben nereden bilirmişim şeytanı meytanı?
Hayır siz derken büyüklerimiz manasını diyorum. Hani siz konuşmalarınızda hep atasözleri falan kullanıyorsunuz ya o açıdan.
Bak Burhan, bu eve geldiğinden beri bazı ufak tefek hatalarını, kendine özgü hareketlerine katlanıyoruz. Aşağıdan alıyoruz. A- ama Makbule konusunda niyetin ciddiyse akşam adam gibi gel konuşalım. Ama kızı daha fazla hayal sukutuna da uğratma.
Ee, bu akşam.
Yok, niyetin ciddi değilse kızı da bırak, evi de bırak, mahalleyi de bırak, çık git. Tepeme attırma.
Ah. Oh şimdi hiç açık kapıda bırakmadınız ki şimdi ne yapacağımı da şaşırdım. Of. Şimdi ana. Of panik atak geliyor.
Panik atak mı?
Ya bu kadar strese bünye dayanmadı demek ki. Ha, ha, ha. Böyle taka taka geliyor. Anam. Ah. Ben biraz hava alayım. Of. Nefes alamıyorum. Allah Allah zorla mı ya? İstemiyorum diyorum. Adamı zorla sıkıştırıyorlar.
Nasılsın ya? Görüşemiyoruz.
Aa.
Yaraların iyileşti mi?
İyi. Ne ki?
Eğer iyileşmediyse döveceğim için üzülürüm.
Ne?
Ee, çok acır o açıdan.
Aa.
Yani iyileştiyse rahat çalışırım o bakımdan.
Ay şey, cevap veriyorum. İyileşmedi.
Buradan iyi görünüyor bana ama.
Ay yok yok iyileşmedi. Böyle psikolojik açıdan çok yaralandım. Çünkü benim yaşım da geçkin. Ondan dolayı... Niye böyle sinirlisin yine ya sen?
Kafam bozuk. Bir döveyim rahatlayayım diyorum.
Aa, hayırdır?
Neden bu kadar az kadın var mecliste ya? Ha?
Ah, hiç bildiğim bir konu değil. Hiç böyle derinlemesine.
Acaba senin gibi lavuklar yüzünden mi? Bak şimdi kafamın tası attı benim ya.
Aa, şimdi şöyle bir durumdan dan dolayı olabilir. Aslında bu konu... Ay, iki ateş arasında kaldım.
Neredesin be oğlum?
Ee, dışarıdaydım da böyle biraz ateş bastı. Biraz hava alayım dedim. Ne diyordunuz?
Bak benim gibi mülayim bir adamı bile sinirlendirdin. Senin niyetin ciddi mi değil mi? Şayet ciddi değilse derhal çek git.
Ee, o zaman ciddi.
Aa, o zaman akşam bir çikolata yaptır, bir şeker, bir çiçek yaptır, kalk gel.
Ne olacak akşam?
Ben sana söylüyorum ne olacağını. Diyeceksin ki biz bir yola çıktık. Ee, izin verirseniz birbirimizi tanıyacağız. Yazın da bu işi resmiyete bağlayacağız kısmetse.
Yazın.
En, en geç.
He.
Ve böyle diyeceksin ve beni daha fazla yeğenime, aileme rezil etmeyeceksin. Benim baba olarak bir otoritem var. Neyim ben? İskele babası mıyım ben? Eve gir çık. Kızla gez toz. Oo! Al, alırım ayağımın altına. Hadi bakalım. Akşama görüşürüz.
Ahlaksız.
Bir şey mi dedin?
Ha yok, hiçbir şey yok.
Ee Makbule, Burhan sonunda geliyor ha?
Ya yasta olmasına rağmen dayanamamış, gelmeye karar vermiş.
Ah canım.
Ha, geldi.
Burhan mı?
E yani.
Yok ya, geldi işte adam sonunda.
Merhaba, merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
E işte, fena değil. Lazım Bey amca.
Çok yaşa yavrum.
İpot öpeyim. Buyurun size aldım bunu.
Ay çok teşekkür ederim.
Ne oldu yeğenim?
Ay öpmeyin Burhan Bey, istemiyorum. Sabah akşam görüşüyoruz zaten, tamam. Ay öpme ya, öpme.
Öpeyim, öpeyim.
Ee, Burhan'cığım gel. Gel otur canım gel. Ay ne kadar güzel çikolatalar.
Çiçekler de yolda geliyor. Ee Tahsin Bey amca nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyiyim iyiyim, şu anda çok iyiyim. Sağ ol Burhan.
Allah iyilik versin maşallah. Maşallah Türk gibisiniz. Sacit sen nasılsın?
İyiyim canım. Ne yaptın akşamüstü? Gelen giden oldu mu?
Gelen giden mi kim mesela?
Yani böyle baş sağlığına falan.
Ay. E benim aklıma geldi, elim ayağım titriyor. Ay benim babaannem çok mübarek bir insandı. Çok mübarek. Onunla ilgili birkaç anımı anlatmak istiyorum. Aklıma geliyor ki. Babaannem hep derdi ki, hep şunu söylerdi. Toprağı bol olsun. Çok böyle tatlı bir kadındı. İki bayram arasında nişan olmaz. Nikah olmaz. Doğru muyum?
Ama Burhancığım bayrama daha çok var. Sen konuya gir bakalım. Baksana üçüncü çayları içtik ya.
Ama yani... Baba... Ya benim aklıma geldi, kusura bakmayın. Babaannemin daha cesedi soğumadan böyle konuşmalar yapmak bana biraz böyle ters geliyor.
Hayda.
Ama ben şu anda yastayım. Gerçekten yastayım. Anlıyorum tabii ki çok hayırlı bir işin ön görüşmesi için toplantıdayız biliyorum. Allah kahretsin bunu da biliyorum ama tiskeli.
Burhan.
Bak Burhancığım, sen şu konuşmayı bir an önce yap, adet yerini bulsun. Hadi canım, hadi yap.
Aslı'm ne oldu?
Ay bu yavrum lafını kaldırabilir miyiz? Hiç hoşuma gitmiyor bu. Nereden çıktı bu?
Ey, o zaman bunu konuşalım. Hemen bu konuyu konuşalım. Benim için e, konuşmamız gereken bir konu. Konuşalım hemen bunu.
Konuşalım mı? Açık açık ama.
He, konuşalım bence mahsur yok. Konuşalım ne var ki? Sen nasıl bir hitap tarzı istiyorsun benden? Yani at ortaya bir şey ben öyle söyleyeyim.
Ahlaksız.
He?
Ne oluyorsunuz yahu? İş yerinizdeki problemleri buraya getirmeyin. Sen devam et Burhan.
Ee, <coughs> şey... <coughs> E, şey biz Makbule Hanım'la tanıştık, anlaştık. Ee, kendisiyle niyetimiz e, şey e, ciddi.
Heh.
Ciddi.
Ne oluyor be cık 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 cık?
Ee, kendisiyle biz bir yola çıktık. Ee, eğer siz de ailecek izin verirseniz birbirimizi tanıyacağız.
Evet.
Ee, devamı yok.
Devamı yok mu?
E, var. Ee, eğer izniniz olursa da bu yazın e, işi resmiyete bağlayalım diyoruz kısmetse.
Ay ne güzel. Ay şimdiden tebrik ederim sizi. Mutluluklar dilerim.
Sağ ol yenge.
Ah maşallah maşallah. E, yaza düşünüyorsunuz ha?
Evet öyle düşünüyorlar.
Bakalım e, biz kızı vereceğiz mi? Bir de o var tabii.
Ya sakin.
Ama yani bence çok uygun bir çift oluyorlar yani her açıdan.
Sağ ol enişte.
Heh. E, e hadi artık hayırlısı olsun değil mi Tahsin?
Vallahi bu bir ön konuşmaydı. Sadece izin istediler. Bundan sonra bir beraberlikleri devam edecek. Birbirlerini daha yakından tanıyacaklar. Çok uzatmadan hemen bir yüzük. Tabii son söz gene hamiyetlerde. Ama bence artık görüşmelerinde yani şimdilik bir sakınca yok.
Ay! Harika oldu bu. Hadi bir pasta keselim ha. Hadi kızım kalksana Aslı'cığım. Pasta keselim ay yaşasın.
Asirim sen bir şey söylemedin.
Ne söyleyeyim?
Ne söyleyeyim ahlaksız? Hem bana romantik mektuplar yazıyorsun hem Makbule ile evlenmeye kalkıyorsun. Irz düşmanı alçak. Ayıp değil mi? İnsan hiç mi utanmaz kendinden?
Ne demek o ya?
Ne, ne mektubu kızım?
Bir haftadır bana mektuplar geliyor. Aslı seni şöyle beğeniyorum, böyle beğeniyorum bilmem ne diye. Pis sapık. Bu yolluyor.
Ben bir şey yollamıyorum, öyle bir şey göndermiyorum ya.
Hadi ya. Getireyim mi mektupları herkes görsün.
Ne diyor Aslı lan? Ne mektubu bunlar?
Aa, vallahi ben göndermedim. Gerçekten öyle bir şey. Aşk olsun ama Aslı yani ben öyle bir şey gönder... Makbule deli misin nesin ya? O nasıl bir ifade kocaman ya? Ben öyle bir şey yapmadım diyorum.
İşte kanıt, işte al kanıt, işte utanç belgesi. Bak ne yazmış mektupta Burhan Bey. Fiziğin ondan sonrasında zekan beni çok etkiliyor. Seninle dünyanın öbür ucuna giderim bebişim. Ne demek şimdi bu?
Bebişim mi?
Ya herkes kullanıyor. Allah ne belli benim yazdığım.
Not defterinizi bulduk Burhan Bey. Bak, bak aynı yazı bak. El yazısı aynı.
Çantamı mı açtınız?
Ay üstüme iyilik sağlık. Burhan!
Öldürürüm lan ben seni.
Terbiyesiz, terbiyesiz.
Buna bana nasıl yaparsınız Burhan Bey?
Lütfen ama, lütfen. Her şeyin mantıklı bir açıklaması var.
Nedir söyle de duyalım bakalım.
Aslı benim kardeşim, her zaman benim kardeşim. Ben o mektupları başkası adına yazdım.
Kim adına yazdın lan? Kim? İsim ver lan. İsim ver!
Yani şey, Aslı'ya platonik olarak aşık zavallı bir arkadaşım adına yazdım. Kendisi eli kalem tutmuyormuş, ben de yardımcı oldum. Şimdi hava atmak gibi olmasın ama benim dil bilgisim iyi. D T'ları ayırabiliyorum. Ondan dolayı yardımcı oldum. Yani ne bileyim olayın buraya varacağını.
İnşallah İzzet'tir.
Kim ama kim?
Burhan'ın çiçeği. Mutluluklar dilerim.
Ee, kim dedik Burhan Bey? Kim?
Şey, kimse. Bir arkadaş ismini verin mi?
Allah Allah, hangi arkadaş acaba Burhan Bey? Bana pek inandırıcı gelmedi.
Aman be, bu da kendini bir şey zannediyor. Sen benim tipim değilsin ki bir kere.
Sen çocukluğumuzdan beri benim saadetimi engelledin. Sen benim başıma bela mısın? Ay, bırak beni! Gel buraya!
Yapmayın kızlar, yapmayın! Yapmayın ay! Kızlar yapmayın, kızlar, ayın! Ayın!
Dur be, bir dakika! Burhan Bey, sizden bir isim istiyorum. Aslı'ya platonik olarak aşık olan arkadaşınız kim? Bu mektupları size kim yazdırdı?
Söyleyemem. Bir arkadaşım yani söyleyemem. Gerçekten ismini veremem yani.
Fesübhanallah. Ya rezillik diz boyu. Ne demek oluyor bu?
Oh, ben mutluluklar dileyim. Artık gideyim.
Ay teşekkür ederiz Gaffur. Yani kapıcıya bile rezil olduk ayol.
Burhan Bey, Aslı'ya bu mektupları siz mi yazdınız?
Burhan konuş.
Ben yazmadım diyorum ama ayıp ediyorsunuz. Ya arkadaşım bana bir ricada bulundu. Dedi ki ben dedi uzaktan dedi Aslı Hanım'a dedi hayranım dedi. Bana dedi mektup yazar mısın dedi. Benim elim kalem tutmuyor dedi. Senin dil bilgisin iyi dedi. Ben de dedim hani yardımcı olayım, yazdım ettim. Olay bu kadar yani.
Kim bu arkadaşın? Kim lan?
Burhan Bey hadi söyleyin, müştereken sadetimiz mevzu bahis haydi.
Of.
Söyleyemiyorsunuz değil mi?
Serkan'ın oyunumu garantiledim.
Ay zaten garantiydi Yaprak. Çocuk beni beğeniyormuş.
O zaman açıklıyorum ismini. Ee, iş yerinden Serkan.
Serkan mı?
He, reklam bölümünde Serkan var ya o. Ee, Aslı Hanım'a uzaktan platonik bir aşk besliyormuş. Ondan yani.
Aa.
Sen tanıyor musun bu herifi?
Hayır vallahi biz kızlarla da tahmin etmiştik de işte.
Madem tahmin etmiştin, ne diye Burhan Bey'i zanlı altında bırakıyorsun ha? Saldırgan agresif.
Ya bir dakika. Gel buraya. Gel. Gel.
Madem öyle, sen neden bu adama yardımla yataklık yapıyorsun Burhan Bey, ha?
Aa, bana dedi ki eğer dedi ben dedi ona dedi mektup yazmazsam dedi gidip karşısında konuşacağım dedi. Hislerimi anlatacağım dedi.
Bak sen şu münasebetse ya.
Ben de öyle söyledim ya. Sen dedim kendine gel. Burada dedim evli barklı bir kadın var dedim. O zaman şöyle yaparız dedik. Ee, bir mektup yazarız. Bu sanatçılara gönderiliyor ya hayran mektubu gibi bir şey. Öyle bir şey yazarız, geçiştiririz diye düşündüm. Yani öyle mektuplarda da dikkat ettiyseniz öyle kaba saba terbiyesiz bir şeyler yok. Haşa. Sadece böyle iltifat gibi şeyler.
Öyle mi Aslı?
E, yani Allah için öyle, evet.
Yani ben ne bileyim çocuğun bunu göndereceğini. Allah'ım ya Rabbim, genç çocuk nasıl böyle bir şey yapar?
Vah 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 vah.
Oo. Ay şu canım Makbule'nin en güzel günü. Bak ne hale geldi.
Evet ya. Gel buraya sana.
Ya siz benim çantamı karıştırdınız. Ne ayıp şey.
Ela, sen sadece ofis partilerinin değil, benim kalbimde kraliçesin.
Teşekkür ederim Serkan.
Ela, benimle evlenir misin?
Ulan sen benim karıma mı aşıksın? Sen Aslı'ya aşk mektupları mı yazıyorsun lan lavuk?
Aslı şu uzun boylu olan mı?
Bilmezlikten gelme lan. Sayfa sayfa yazdıkların elimde be. Üstelik onları da başkasına yazdırmışsın sen. Cahil herif!
Bu ne demek oluyor Serkan?
Anlamadım ya.
Bu hayvan bir haftadır evli barklı bir kadına aşk mektupları yazıyor. Elimde delillerim var.
Ben şüphelenmiştim zaten.
Ela?
Şş, nereye canım sen? Otur bakalım. Demek sen o maviliklerde boğulmak istiyorsun ha? Asıl ben seni boğarım lan. Asıl ben seni boğarım lan. Asıl ben seni boğarım oğlum. Boğarım lan seni. Boğarım lan.